Evet evet ya. Aa, bir dakika, yanlış oldu. Yanlış oldu. Yanlış. Aman Allah'ım. Kendimi şu an böyle e, <laughs> devlet dairesinde böyle kasan bilgisayarda işlem yapmaya çalışan devlet memurları gibi hissettim. Nereye koyalım kendimizi ya? Of. Bunda da o sıkıntı. Şuraya mı koysak? Ha, bunu da buraya alalım.
Gel buraya, kaçma. Kaçma. Gel buraya. Gel buraya.
Bir şey diyeceğim ya. Bir G T A'mız, playlistimiz yok mu bu arada? Bak bugün olmaz. Bugün için ayarlamam gerekiyordu ama. Bir playlist yapalım ya. Ben çok eğleniyorum çünkü ona. Ya aslında çok tilt oluyorum ama ben tilt oynarken eğleniyorum da aynı zamanda. O yüzden böyle bir playlistimiz var. Yok mu? Tamam, olmasın.
Kilo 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 indi. Şimdi üstümdeyiz efendi. Vallahi dostlarım efendi.
Ne oluyor ya?
Geldiğinde ömrüm tazelendi. Yaşıyorum her anı sanki komba. Yaptım yine bak oldu bomba. Tam gaz vites sonda. Hatun Porsche ben direksiyon.
Ya hayır ya. Ama hayır ya. Böyle bir bahtsızlık. Oradan aldık, oraya geri koy.
Şınav olmazsa ne olur?
Afiskus.
Ama çok tatlı. Ya.
iki bin onlarda biz size bir girelim.
Bu bizim evin oraya sürekli gelen ve bizim sahiplendirdiğimiz bir kedi vardı. Ona o kadar çok benziyor ki.
Afife.
Afisu.
Hafife mi adı?
Şu, şuraya geç gel.
Setlerde öne geçen takım kaybeden takıma karşı Periyot.
Set dediğin periyot.
Birinci periyotta mesela bir öyle de insanlar sağ
Ananı Isırma artık be.
Hadi içeri.
Ferit, üçüncü bir oyunumuz yok.
İçeri kuzum. Oğlum bu niye sürekli beni ısırıyor?
Bir alfa yattı ya.
Bayılıyorum tekirlere ya. Tekir dünyanın en güzel kedisi.
Mendebur Lemur her şeyi açıyor abi. Mesela ananı götür, ananı unboxlar çocuk.
Ne?
Ananı götürüyorsun, Lemon'un annesini unboxladık.
Unboxing kanalı mı?
Öyle bir- Öyle bir çocuk oğlum.
Şey kalmamış.
Aynen ben. İban cep.
Aha.
Maç denemesinde bulunacak toplamda dört skor. Ne diyor Sage'in?
Hayır.
Çok dağıtacak. Leo
Kıyamam ya. Yesin bırakın ya.
Roundu kazandırdı herhalde. Linki
Ben gideyim de şu yemeği götüreyim. Durmaya devam edecek.
Yeterli değil.
Şimdi koy elini vicdanına. Hak ettiysem eyvallah.
Güneş küsmüş
Arkadaşım müzisyen de. Ama çalıyor ya. Şşt, hey! Sikerim ben onu. Ne hava? Ben avlıyor mu? Şşt, bana bak, elimde bıçak. Atar yapıyor lan.
Sizin de var mıydı o şey? O, o, o çocuğu arkadaşınız o Burger King'e Mac'e falan gidince.
Ya Tekir- Ya bir şey diyeyim mi? Kedi zaten bir anda geliyor aileye. Bir anda eve geliyor. Bizimki de böyle sürprizdi yani. Hiç öyle bir hayal, ya hayal demeyeyim de düşüncemiz yoktu. Kaldı ki annemler de istemiyordu evde hayvan. Ama şu an bayılıyorlar. Annem bir tanesini kucağında böyle bu- koynunda yatırıyor falan ya. Oluyor. Bir anda oluyor.
Sadece et ekmek istiyorum.
Sadece ufak bir adım atmanız gerek.
Ben- Pardon,
Ama sokağa atmayın eve alıp. Kesin eminseniz yapın yani. Çünkü sokağa atınca ölüyorlar direkt.
Cümlenin başına hatırlıyor musun Cyber'ın nasıl girildi bu cümleye?
Ama ama o, o arkadaşsız da olmaz yani, anladın mı?
Alıştıktan sonra.
O da
Şeyi de bir de
Ben gittiğimde gecenin bir saati abi ne yapıyorsun iyi falan, falan filan konuştuk.
Daisy hoş geldin. Kadüsüs hoş geldin.
Ondan sonra ben susadım. Ee, susayınca ne yaparsınız? Tabii ki de yeni bir ortama girmişsiniz, bilmiyorsunuz evin dinamiklerini.
Su içerim.
Dolapları açmaya başlarsınız mutfağın orada.
Ha.
Bardak almak istersiniz. Dolabı açtım abi. Beyaz üç D print edilmiş şu boyutlarda bir yarrak var. Taşaklarıyla beraber. Flüt şeklinde e, boşlukları da var. Çalabiliyorsun. Ya şimdi insan bir şey yapıyor. Hani
Hı?
Amına koyayım, ezberlemişsin milletten kelimelerini yazdır yapıştırıyordun çat çat çat. Anam koyayım, hadi bunu bil.
Ya ama yani yuh ya.
Mehmet bu ne bu ne? Mehmet. Sonrasını çiz hadi.
Şey sıkıştır Mehmet'im oraya. Lan oğlum.
Son olarak da kaç yaşınıza giriyorsanız o yaşınızı temsil edecek mumlar gerekiyor. Bugün otuz bir yapacağız yani.
otuz bir.
Ulan. Egemen de bir ay sonra Egemen'in doğum günü. O da otuz bir yaşına girecek.
Bizim en
Gerçek bir kek W.
Dostumuz, canımız, canımız, canımız. Taşaksızdır. Taşaksız.
Ay lan. Kıyamam. Alba hoş geldin. Şila erkek değil, Şila dişi. <laughs>
TürkNet geri dönüş yaptı mı abi? Yaptı. Yayını bitirmişim, yatağıma geçmişim, muşmula gibiyim. Ee, merhabalar Soner Bey dedi bir beyefendi.
Ha?
Ne yaylana yaylana konuşuyorsun yar? Ee, dedim merhabalar. Şeyden aradılar. Bir de yayında başvuru yapmıştık ya. Şirkete özel metro internet. Fiber çektirebiliyoruz evet chat. Ama metro internet diye geçiyor bu. Özel hat oluyor sana apartmana Için.
Öyle bir şey mi var ya?
Aylık dört bin dört yüz lira.
Parası efendim.
dört bin dört yüz lira ne amına koyayım? dört bin dört yüz lira ne lan? dört bin dört yüz lira dedi.
Anlamadım ya. Fiber internet mi dört bin dört yüz? Nasıl olabiliyor? Ne kadar fiber bu? Ya bine bin falan mı yani? <laughs> Server mı alıyorsun? Ne için yapar bir insan bunu?
Ayrı hat çekiyorlarmış. Özel hatı yani bir kere çekmiyor mu? Niye her ay dört bin veriyoruz? Ya bir kere çekiliyorsa dört bin verirsin. Hani belki yeni ev yaptırıyorsundur bir şeydir. Ama yani her ay diyor dedi.
on yedi altmış ne ya?
Aman Allah'ım.
Mouse'u kırma, mouse'un pahalı, mouse'u kırma. Kırma mouse'u, siktir et değmez. Oyun amına kodumun oyunu bir tane. Amına kodumunun. Her şey çok güzel gidiyor şu an. Ananı öyle de gitme ama biraz daha yavaş git.
Hayır, hayır. Bine bin simetrik internet ha.
An amına koydumunun oyunu.
Nasıl sinirlenmiş ya? Aa, nasıl sinirlenmiş?
Sikeceğim.
Gel gel gel.
Bu bana bir şey hatırlattı ya.
Ya Karaman sana sen aynı takımda değil miyiz biz seninle?
Warzone. Bir klibi hatırlattı.
Ya salak Karaman. Geri zekalı Karaman sala. Öldüm. E ben neredeyim abi?
Çağrıya dalın, çağrıya.
Sıkıştır köşeye sıkıştır. Aha.
Ananı. Yes be yes.
İbo nasıl İbo?
Var ya, yapmamız var ya.
Yes işte gel lan buraya.
Bir playlist var ya.
Pezevekler sizi. Var ya. Hadi köyüne siktir Samet. Siktirin odana git. Eşek.
Ya geri zekalı mısınız oğlum ya?
E, Daha da nasılsınız?
Hayır.
Ben geldim diye mi kısıldınız?
Bu arada Poppy Playtime'ı bugün ne günlerden?
Oyunu mu var korkmaktasınız? Oha çok güzel oldu ha.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yapmayın yani istemiyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Arkadaşlar evinizde çeşmelerden kötü renkte kokulu su akmaya başlarsa hemen beni arayın.
Tabii efendim.
Ne? Aa, aynen az önce bahsettiğim klip buydu. Evet evet. Warzone oynuyordum o dönem ve çok severim. Hala da severim ama oynamıyorum bayağıdır.
Evet, dış kapının dış mandalı.
Bak şimdi çıkıyorum, tamam mı?
Şu an evet çatıya çıkacağız. O yüzden yerde ölüyorum. Quartz, hoş geldin.
Bak bak. <gasps> Ne güzel kutu lan. Derdime derman çokolat kız ama çikolata konmam ama melimam.
üç ay hello.
Efendim Doruk Poyraz üçüncü ayımızı kutlamış. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldin. <laughs> Çok rahat, çok profesyonel. <laughs> Aynen öyle. Açgözlülükle ne alakası var ya? Bak bir şeye sevindikten sonra benim başıma hep böyle şeyler geliyor. O yüzden ben artık bir şeye sevindiğimi belli de etmiyorum bak. Böyle nötr bir suratla bakıyorum artık her şey. Böyle. Hmm, şey e, hmm, altın silah mı çıkmış? Hmm, çok iyi. Hı hı. Harika. Merhabalar Durmuş. Merhabalar. Ha şey Poppy Playtime'ı bu hafta ikinci bölümünü oynayacağız. Onu haber vereyim size şimdiden. Bugün ne çarşamba, yarın perşembe, yarın oynayabiliriz akşam. Amanın. Bu hangi oyun ya?
Lan annesi sikecek ben sana.
Ne?
Ay bizimki. Ay bizimki. Ay bizimki geldi. <laughs>
Görüşürüz abi, Allah'a emanet. Sen kimsin lan? Ee?
Oynamayın, oynamayın.
Ananın avradı.
Bugün size bir yemek sepeti kodu da çekiliş yapayım ya. Bak şimdi bir yemek sepeti yazınca aklıma geldi. Ee, siz yeter ki sipariş verecek olursanız o linke tıklayıp oradan gidiverin. Beni desteklemiş olursunuz hem. Ben de size yemek sepeti kodu vereyim. Nasıl fikir? Güzel bir anlaşma değil mi? Yayın sonu dağıtırız. Çok eğleniyorum bir de ben böyle bir şeyler dağıtırken böyle çekiliş falan. Win-win. Güzel takas yani. Sizden çıkan bir şey olmuyor. Yemek zaten söyleyecekseniz söylemiş oluyorsunuz.
From when the white wolf fought a silver-toned devil, his army of hells, his host
Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan?
Oo, torun çekici değil mi o ya? Bal şey, evet. Yer altında öyle bir şey var mı? Yok ki. Yapma be. <laughs> Yok yok. Ay ne izlesek ki ya?